Arkadaşlar bu beyaz sakalları bak, beyaz saçları benim de bayağı beyazlamış. Bak, simsiyah eden, iki dakikada biten, böyle işte düğüne gideceksin, derneğe gideceksin, boya yapsan iki saat üç saat uğraşacaksın. Özellikle bayanlar hemen şampuanla köpürtüyorsunuz. Şimdi size e, bu ürünün e, uygulama şeklini de göstereceğim. Şu anda bak önceki hali bu halde. Ürünlerden böyle kafamıza yetecek kadar sıkıyoruz. İkisinden de. Sonra böyle ikisini homojen hale getirip nemli saça uygulayacağız. beş dakika bekleyip yıkayacağız sonra. Kafayı böyle sabunladık. beş dakika bekleyeceğiz. Evet. Bir İzzet Altınmeşe gibi olmasak da Kadir İnanır gibi olduk. Doğal bir siyahlık veriyor. Böyle yani simsiyah yapmıyor. Bayağı bir güzel kapatıyor. Yani iki dakikada işiniz bitiyor. Acil bir yere gideceksiniz. Dip boyanız gelmiş. Hemen yıka çık.